yalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse ben seni elif gibi sevdim Allah'ın bize bahşettiği gibi uzaktan sevdim görmeden Tüm yalan dinleri reddederek seni kendi dinim gibi sevdim. Aldığım abdest gibi. Tüm kötülüklerden kendimi arındırarak dualarımda gizledim seni. Gözyaşlarımda avuçlarımda sana dair sevdam. Ben seni kıyamda sevdim varlığı secdede Ellerimi açtım Rabbimden diledim Ve bir kez daha duamda Ey güzel Allah'ım Seni sevene sevdir beni Ben seni kıldığım namaz gibi sevdim. Haramsız, günahsız. Gözümü başka bir yere dikmeden, kıblemi kaybetmeden Helal bir gönlüm gönlüme. Ben seni Allah'tan Diledim Allah'ın rızasıyla sevdim. Sonra Rabbime el açıp dedim ki ne olur Allah'ım onsuzluk imtihanım olmasın. Tam şurada sol yanımda sakladım. Okuduğum dualarda sana da yer ayırdım. Kutsaldın şu gönlüme, kutsaldın dinime, ve sen amin demeye hiç bırakmadın. En güzel dualarındasın. Korkma. Nerede kiminle Olursam ol. Avuç işlerime sakladığımsın. Ve Allah şahit olsun. Bu sevgiye gönül sızın, gönül yaramsın. Allah hatırlatını sev, yedisini boş ver.